Hacı Get mi? Hala get ki bu? Bir yerinden çıkıp get mi abi ki? Oğlum Gör mü içeriden gelirse Oy dedem oğlum İçeriden gelirse Ay yüzü Bu maşın bir sen ne okşu? İgrada yığdığı maşın var ya Onu okşu Ne var ya? Kızı İgrada yığdığı maşın var ya bo ai aí